Selamünaleyküm arkadaşlar, günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı işler, bol kazançlar. Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Anacığım baba.
Şuraya gel. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlarınızı versin arkadaşlarım. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah, çok şükür iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Şöyle sabah kalktık, kahvaltımıza oturduk. O da beni dinliyor. Ya kurban olayım. Ana. Hani baba? Hani baba? Ha, oynayacağım işte. Hadi ikimiz oynayacak. Hadi hop. Suranın başında. Sizler ne, ne yaptınız arkadaşlarım? Sizler ne işle meşgulsünüz? Kızım. Vallahi biz kahvaltı yaptık.
Saat çay o tarafa mı koyacağım?
Hı.
Gel bu tarafa.
Tamam. Ekmek ver oğlum.
Ama anne çay var.
Ha.
Hı. Dur bakayım. Dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur.
Kaşarını doğrayalım o zaman.
Ne?
Ne bileyim.
Kaşar soğandan doğrayalım orada.
Yok ya, yeter bunları yiyeyim. Bunlar da sonraki iş. Fişi çektin mi?
Ya.
Ben sana bir şey...
Malzeme mi getireyim, fiş mi çekeyim, dolap mı çekeyim? Ta dün günde o
Niye?
Ben nasıl çekeyim dolabı?
Tabii çek onu bir.
Bir de çatala batırmaya çalışıyor.
Ben burada yiyorum.
<laughs> Bir de patatesi çatala batırmaya çalışıyor.
İyi. Aynen dur ben batırayım da sana vereyim kızım dur. Ha. Ha, oh, oh yağlı yağlı.
Muzu da iyiydi.
Hadi kendine su getir oğlum hadi.
Daha evet orada.
Doğru.
Pazardan kendine bedavaya muz aldı.
Bu mu?
He.
Becerir.
Tonton.
Hı, şöyle koyalım. Su içer mi? Suluğunu getirdiniz mi?
Serhat getirdi yukarıdan çocuğu.
Hangisi benim?
Şu.
Bu.
Ana bunun antenleri var arkadaşlar bak.
Hayır.
Bu sıcak.
Antenne bakın hop. <laughs> Kurban olayım. Ana bu da suraları motor olmuş kuzum.
Uykudan nasıl?
Ha Oo, bu suralarıma oturur olmuş.
Bu sıcak.
İş bağlım ben.
Dur kalana sürtme. Nereye sürtüyor patatesi?
Kızıyor. Al.
He. Sen dur.
Anne halıya sürtüyor herhalde.
Hadi babaya git. Çıkar lan şunu.
Babası kahvaltı yapıyor.
<laughs>
Şu an meşgul.
Ne öyle?
Kahvaltı yapıyor babası şu an.
He. Ha.
Anasına bir sabah beşten beri babasında.
Yo.
Ne yiyor?
Sen saat dokuzda kalktın. <laughs>
Beşte kalktım ben.
Ben sana iş göreceğim. Hayat değil mi o?
Yok kız yalan konuşuyor.
Vallahi beşte kalktım. Vallahi beşte kalktım. Daha sen yatıyordun.
Susun.
Ne olacağım çocuk yatarken yatacağım. <laughs>
Al kızım. Hı.
Yani sen altıncı rüyayı görüyordun.
Hadi ya onuncu rüya görüyorsan.
Şimdi ya. Ötü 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 mamam ye mamam mamam. Hani mama? Hı, ne? De o zaman hadi. Hadi git. Gidelim mamam. Hı? Su istiyor o. Ne? Abo. Kim istiyor? Dur. Ağzını silelim. Ondan sonra. Hadi bir bardak verelim, onu da su içelim buna.
Bardak mı?
He. Hadi.
Ama o yetişemez. Ha şuradakine ver ver.
Şurada var.
He onu ver.
Ha ona veriver. Getir. Tamam dur ben içireyim dur. Al kızım.
Ha sen.
Çocuk yanmış muzunu.
Bir de bu suyu çok içiyor.
Hı hı.
İyi olur işte su.
Allah nasıl çok su içer.
Çok su içiyor bu.
Vücudu kurumaz.
Babasını çekmez işte. Şuna bak hele, aynı ölü gibi her yerim dökülüyor.
Ay ama gayet iyisin maşallah. Olcay'dan iyisin.
Hı.
Vallahi Olcay senden zayıf.
Saat ben de sıcakta duruyorum, benim de derlerim dökülür.
Vallahi Olcay senden zayıf yazdık. O iyice kurumuş bu. Olcay'dan düzgünsün. Otur, otur da mamam yiyeyim, otur. Mama? Hadi.
Gel gel gel.
Çağır babayı, babayı çağır. Al babası al. Hadi. Hadi git. Hadi. <laughs> Ana. Ya kurban olayım. Kız baban olur, baban, baban, baban.
Ama ayağa kalktı mı beni aldığı şey de. <laughs>
Alo. Kız baban olur kız.
Sen bir daha sabah beşte gelin yanıma.
<laughs> Kızım baba.
Seni kapıya koyacağım, nöbet tut orada.
Ha baba.
Geç şuradan. Bir de baba diyor.
Baba. Sus de.
İzlerim seni sen.
Sen de kuzum, sen de, sen de. Sen de şöyle yap baba. Baba seni ezerim, ezer, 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 ezer. Seni ezerim, ezer, ezer.
Saat ben şöyle diyorum ya, o da şöyle diyor. <laughs> Allah.
Git kuzum. Hey ona. Ha bay bay hadi.
Bay bay.
Bay bay. No, kurban oluyor. Allah'ım. Hadi babaya git hadi. Hadi al babası al. Al babası.
Ne?
Hadi.
Ben.
<laughs> Anacığım niye gitmiyorsun kızım?
Dayı bunu sabah kapının önüne koy nöbet tutsun.
Ellerini işitme oğlum. Hadi git. Hadi. Hı, Baba telefona gider baba baba. Halil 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 halil. Gel gel al. Necla Hira.
Gitme. Yakaladım dayı senin fareyi. Senin
Kahvaltıyı yapayım, biber kesellemeye gideceğim arkadaşlar.
Ne?
Vallahi üç kere keselledik bundan.
kız kimse basıyor.
Ondan sonra kon götüreceğim tarlaya.
Hı.
Neyse tarlada görüşelim arkadaşlar.
Evet.
Hı, kapat. Evet arkadaşlar şöyle biberim, domatesimizi suluyor, biberimizi keserledik. Yo. Şöyle sulanıyor domatesimiz. Arkadaşlar. Biberimizi keserledik. Domates de bayağı kurumuş. Keserleyecektik. O da lap lap kalkıyor. Domates de çıkıp geliyor.
Hoşuma gitmedi.
O yüzden arkadaşlar sulayalım da dedik. Tava gelincek.
Şurayı bir dövüp açaydım iyi.
Keserleyelim dedik. E?
Suyu diyorum.
Ya haydi sulanacak mecbur.
Konu açaydım iyi.
Suladıktan sonra atalım.
Hmm.
Kon getirdik işte yedi sekiz T L kon getirdim arkadaşlar. Onu konlanacak ama çok pirecik şeymiş. Niye böyle oldu bilmiyorum. Domateslerde şöyle örümceklendirmiş pirecik. Bunlara ilaç atılacak. Domatesi kurutacak ha. Serhat'la geldik arkadaşlar. Onu da eve saldım da. İş bitinecek dedim ben seni arayayım gel götür dedim. Ava.
Bir ara var. Farayım da süperelim mi konu? Ha?
Avallarımızı da suladık işte. Ne öreceğim?
Buna ilaç atılması lazım bak kızlar.
Ne?
Domatese ilaç.
Domatese mi atılacak? Alınacak ne ilacıysa.
Hacağım buraya bir yerine.
Acağım bir yenmez vallahi. İyi çapala gel.
Hacağı sever temizliğimi de. Yolda ne öğrenecek?
Temizliği herkes sever de. Ocağa bassın işte. İştesi var işte işte.
Ya balkonda halıları yıkayacağım hani.
Üf.
Serhat'ın öbürünü getirelim bir de bir de öbürünü serelim. Niye sen ne ona ser.
İyi kuruyordu. İyi kurumadı mı kokar.
Ama kız yok ha kız kurumuş.
Hangisi?
Bir aşine odadağını.
Ha. Ben de şeyi halıyı diyor anlıyorum.
Yo balkonda sereceğim ben. Demire mi atsak onu bizim oraya?
Demire atıver, o demir de kurusun. Nasıl iyi akıyor. Su aktıkça bir de susadım. Her yer yeşerdi.
Şöyle video çekeceğim. Patatesimiz ne arkadaşlar, boyumu geçti.
Bu havalar ne bacım bu polisler?
Su su.
Niye omuz attırıyorsun yoksa?
Ne bileyim, su da içimi bulandırdı. Şu kabağımız nasıl çiçek açmış.
Ilık yanında mı?
Şu patatesimiz. Patates de çok güzel oldu arkadaşlar. Şu dört yüzü ayrı.
Abo sıksa.
Şura ayrı.
Bari kesen nereye koymuş şimdi?
Hani kız?
İyi ki görmüşsün yani.
Patatesi de al. Annem onu niye sokmuş ya? Patatesi. Evet arkadaşlar, çok güzel avarımız var.
Bak bunda böcek var.
Patatesimiz nem çok iyi. Burada yan komşunun.
Bak sonra bunda böcek var.
Patates değil mi? Aldım ilacı, ilaçlasınlar karı, ne yapayım güllü. Ay. Ağzım dilim kurudu arkadaşlar. Heh. Ay. Soğanda da üç dört ot var. Hani üç dört tane ot var. Ha. Çok güzel patates. Tohumu da iyi, yemesi de iyi arkadaşlar bunun. Bir yıl günümüzü burada geçirecek. Ana mısırların bir tanesi yetmiş milyon.
İyi.
Mısır.
Mesela premier veriyorum işte.
Ne diyeyim?
Patates yapıyor sonra çiğ bir daha bize öyle biliyor musun?
Ma gel gayrı bunu ne döveceğim.
Temiz olsun işte içim alın olsun.
Çergimi de bir indireyim. Öf, yandık kız. Ben YouTube çekerim.
Doğan tarla, Doğan tarla YouTube
Belki çoğu
Allah Allah.
çekiyor.
istemiyor ya.
Bunlar doğan tarlalı arkadaşlar.
Çekme diyor ya.
Burayı ekiyorlar. Tarlamızı ekerler. Biz, bizi de çaya çağırdılar. Çay içiyoruz biz de. Ortak olduk.
Allah Allah.
Evet. Biz de çaylarına ortak olduk.
Ocağımızı da çek yeğenim, ocağımızı da görsünler ya.
Görüyorlar, görüyorlar.
Ha.
Allah.
Ya.
Bir çaydanlık çay demledim.
He, çaydanlığı da aşçı akraba da görsün.
Bir çaydanlık çay demledim.
Yaşar ağa görür, Yaşar ağa bakıyor.
<laughs>
Ocak şey köz çaydanlığı.
Kara çaydanlıktı.
Karatay'da,
Kara çaydanlığı ha.
Kara çaydanlıktı.
Karatay'danlık he, Karatay'danlık.
Kara çaydanlığı.
Bizim de kara ırbık var.
Oh.
Biz de ırbığıyla pişiririk.
Bir de senin evin ya.
Benim evim Demirci'de,
Diyor neresinde hani?
neresinde, kimleri bilindi.
Hani Alanyurt tarafında mı?
Yo yo. Hemen çarşının içinde.
Öyle mi?
Ha, çarşının içinde.
O tüpçünün niye buralarda mı?
Tüpçü kim?
Şey var ya, e, Mevlüdoğulları falan var.
Mevlüdoğulları'nın anasına yakınım.
Öyle mi? O, o, o bizi tüpü ondan demişim.
Ha.
Geçen gittim yine iki tane de.
He, annesine yakınık biz.
Ben çay doldurayım da Niye köz çayı istiyor?
Onlar hemen ağızdalar, biz biraz aşağısındayız.
Ha.
He, onlar ağızdalar.
Onların evinin önünden geçer onları.
He, annesigiler bizim kapının önünden geçerler. Biz yakınık.
Orada Mahal'dan alırız. Mahal şunun akrabası olur.
Makal, biz de oradan alırız.
Maha şey Ramazan'a.
Murat abi var ya.
He, bunun akrabası olur.
Al akrabam ver ona.
Murat Makal.
He.
Ben beyaz eşyayla devamlı ondan alırım.
Ver sana da çay
Biz de ondan alırız.
İşte.
doldurayım.
He, çünkü iyi. Vallahi bir televizyon aldım. Ben yirmi beş senedir kullanırım.
İçene çay.
Ha, işte çayı ver de dolduralım.
Yo yo
Ama
İç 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 anam iç.
içiyorum içiyorum.
işte dolduralım gidelim.
Yani paralı parasız varırız.
Patates diyorsun değil mi?
Allah razı olsun.
Patates yapıyorsun.
Hiç boş
Hem
He he.
döndürmez.
yatırıyor hem şey diyor.
Hem yatırıyoruz hem
Parasını
Ha.
İyi de değil,
dediğin gibi
atıyoruz.
hoşuma gitmiyor da ama
takip geçmiş.
He he hiç hiç
Allah
Geçme.
hiç vallahi Allah razı olsun.
değil,
Doğru doğru.
Hiç ne telefon açar ne bir bir şey der.
bakamadık şey. Bakamadık öteberiye değil. Çocuk,
Benim diyor.
Alacağı adamlara verir o adam.
çocuk hasta olduğundan
Değil bana.
Sen oradan
he.
He, almayacağı adam alır.
iyi mi yapıyorsun yani?
He.
Pek
Şimdi iyi, ıcık iyi, ondan iyi canım.
Bak görüyor musun avrat? Bu da akıllı telefon aldı. Bir ben kaldım bak.
O da almış.
Ama
O da almış telefonu.
patateslerin öyle domateslerin türünde böcek şey gibi, hani örümcek sarmış gibi
Kirecik giriyor.
Ona ne ilacı alınacak anne?
şey
E?
Kırmızı örümcek at diyor.
Ne ilacı alınacak?
Yes.
örümcek ilacı alınacak.
Kanatlarında sarı sarı var, yavrulamış.
Kırmızı örümcek at.
Şey, sen aldıydın ya o
Bir de kirecik ilacı at.
Sıra bak kırmızı örümcek alıyor dinle de.
ilaçtan olacak.
Kırmızı örümcek olacak. Yani buna.
Ben ne ilacı al dedim da.
Fa fasulye fasulye de at.
Patates diye aldıydın ya o ilaçtan olacak.
Buldunuz mu o ilacı?
Bir de
E?
O ilacı buldunuz mu?
e, şey
Sonra çıktım.
He, ondan atılacak.
Çıktı mı? Ha.
bir de e,
On altı.
O neredeymişmiş işte?
ne orada? Mantar ilacı.
Vallahi ne dediğini bilemedik. Sonra cansızın altına kondu.
Mantar ilacı atın.
Aman.
Gülü.
Efendim?
Mantar ilacı bir de.
Kimine burada bulamaç diyor Ramazan amcam.
İşte o, o bordo bulamacıyla mantar aynı.
Değil mi?
Gül, o mantar ilacından vardı.
Şöyle
O dün sen odunluğunu ona atmışsın eski odunluğunu. O hükümet evinin önündeydi.
ana onu rüzgar attı herhalde, ben atmadım.
Rüzgar oraya atamaz.
Niyası götür.
Doğaç götürür.
He canım ben niye atayım elimde ilacı?
Ee,
Ver de
He.
Balkon oraya rüzgar nasıl götürüyor?
doldurayım Ramazan abi. Ben doldurayım.
Allah Allah nasıl götürüyor diyor rüzgar diyor.
Kokunun yanına,
görüyor musun?
İyi.
Kaynanan severmiş hatta.
kokunun yanına.
Bir tane ben balkonda gördüm ben onu.
Çaya nasıl yetişti diyor.
İşte balkondaydı o ilaç.
Köz çayına.
Esas da boş akıyor.
Siyah poşete değil mi?
He.
Açsan oraya.
Kız al işte bak benim odunun ya niye atayım evde ilacı?
Doğru.
O mantar ilacından atacak.
Kim gelecek Ramazan?
Kurban aşağıda bir ilaçlar var onu bir baksın bir de.
Ha. E,
Zaten yazar
Ne ilaç?
su iyi var ama su iyi var.
ya orada ya. Mesela misire, e, domatese, bibere.
Su iyi var. Su nasıl su var?
Paketlerde ilaç var.
He. Onlar, onları onda üzerinde yazar.
Ondan neymiş baksın bir de.
Cızılar da pek ince iyi.
Var ya çaya nasıl yetişti? Sanki kaynanan seviyor seni.
Cızılar da diyorum pek ince.
Ne?
Ben de diyorum ki Ramazan amca burayı ekmedi mi
Patatesin cızıları diyorum pek ince.
Sizinki iyi şey ama
diyorum.
Yok
şura
Nerede diyor.
geliyorum, yeni gelemedik.
annengilki.
Bir ektik, şu arkadaş dedi ektik.
Bizimki iyi.
Ne biz her zaman böyle ekerse
Ondan sonra
Şekeri ver bana.
bir patatesin hayrı yok.
Vereyim.
Yok.
şimdi kuruyor.
Buyur teyzem.
Ben de yarın geleceğim. Şey atacağım buna.
İlaç atacağım, ilaç.
E, mantar ilacı atacağım. Bir de o e, şey var. Ne bunun adı?
Patatesin tohumu ne?
Pilecik ilacı, pilecik. Pilecik mi?
Hep karma karışık. Ariel de var.
Vallahi karma karışık geliyor.
He, Ariel de var.
Ramazan'a o mantar ilacı kıyatın içinde mi oturuyor
Kız nerede evde mi teyzem?
He
toz gibi?
O çalışıyor.
he. Şöyle torbanın içinde olur.
He, kıyatın
Ma yeşil mavi gibi bir şey ya torba.
kıyadı
O var hep markette çalışıyor.
He he.
ondan o Aydın o nohuda diye aldıydı anne dedi şu mantar ilacı dedi.
Ha.
Tamam.
Ha o
Biberine atılır dedi.
Ha ha.
olur işte.
Dur
Olur o.
Onun üstünde hepsi yazar.
aşağıda ben sana göstereceğim o ilaçları akşam durun.
He.
Abla onun üstünde her şey yazar.
Yazar zaten hani onu.
İşte o yazıyor üstünde.
He he. Üstüne okudun mu?
He.
He.
Üstüne okudun hepsi yazar.
Poşetlerde ilaç var. Siyah poşetinde ben de onu göstereyim.
Mantar ilacı bu dedi. Nohuda attı. Biberine atan dedi bana da verdi.
Ben işte buna şeyin mantarı bak tabanı kuruyor Ayşe abla bunu.
Ünlendin, ünlendin hadi YouTube'a çıktı.
Ne?
Ünlendin diyorum, Ramazan abi YouTube'a çıktı. Bak seni çekiyor diyor.
Evde var hayata dökeyim o ilaçları baksınlar değil mi?
He he.
Yüzü okunsun.
Şeye o e, sırt pompasına e, bir bardak doldur at.
Gülü şu söğütleri biliyor musun?
Bizim değil mi?
He bizim işte beş söğüt. Şu da bizim söğüt.
Şu mu? Bir, iki, üç, dört, beş.
Şu, şu tarafta kuru şey var. Onda yok da şunda.
Çürümüş diş gibi aynı bak.
Malımı da bileyim de öyle iyi kötü.
Elinize sağlık teyzem.
Bir şeydi.
Keşke
<laughs>
Sen senin malın
sen adamı. Önce
Varsa iç.
olmaz yenge şey değil mi?
su içeceğim su.
Niye kızlara mal niye olmuyor ya?
He orası
Değil mi?
Niye? Bizim babamız acele değil mi?
Mal olmaz. Olsun.
Oğlanlar kere gidemez mi?
Olmaz.
Ha öyle kızlar kere gider, oğlanlar gidemez, korkar.
Şurada bak.
Yok yok.
Niye olmuyormuş?
Olsun kendi bardağıma dökeyim teyzem. Kendi bardağıma döksem o tasında çok
Oğlana mal olur, kıza mal olmaz.
Şuraya dök.
olur ama.
Dibine.
He, oğlanlara mal olur.
Adam, adamlar burada çalışıyor oğlanlar. Sen buradan çalışsın alsın söğüdünü.
He? Olur mu canım?
Bak hele sizin orada odun ucuz olur.
Bir teyzem bak. Yeter yeter vallahi yeter çok.
Yok ya, oğlanlar korkar gidemez kere git.
Bak sana şeyini çok yedi.
Kızlar kere gider.
Ne yedim olsun.
Ekmek verdiğin, şey verdiğin olsun.
Kızlar korkmaz, oğlanlar korkar.
Bura, biz aşağı ekmeksiz
Ondan sonra o ne Allah razı olsun.
Bak Nasip, nasibin kaldı, sana da
gelmezsen yine de sağ ol.
O, o bir, bir sürü de şey hediye salmışsın Ayşe abla, Allah razı olsun.
kaldı. Sana da verelim bak.
İyi.
Bir sürü de hediye
Çamlıca gazoz verelim sana.
Olsun Ramazan ağam olsun.
salmışsın, Allah razı olsun.
Sen beni saymışsın gelmişsin Allah razı olsun.
İçiyor musun?
O gün Güllü gelinim de bir sürü bize şey getirdi.
Olsun.
Yiyecek getirdi. Yemek yiyin dedi ya, gayri kalktık.
Olsun.
Sergimizi
Vallahi bunlar ko
Al.
verdin.
He he.
Çuvalımızı veriyorsun, Allah razı olsun.
Bak dua ediyorlar sana,
bunlar koydu teyze.
Bu de, bu
hayır dua.
Vallahi.
değil kız, ha bu değil. Bu geldi şimdi.
Bir de Umre'ye gidersin de, orada da dua edersin.
Ha peri. Peri çuğ verdik iyi.
He.
Bundan iyi olsun olsun.
He.
Ne yapacaksın dedi Ayşe abla buna çuvalı. Bu da dedi sergi dikeceğim. Al şu sergi dedi.
He iyi.
He.
Allah razı olsun.
İyi altımıza sermeye sergi şey yok. Buraya geldin getiriyorsun.
He.
Teri çuldur aksana ne?
He.
Güllü gül kendi koydu vallahi namazlıkları. Ben koyup ne bitmedim. Bunlar, bunları
İyi iyi.
Allah razı olsun baba.
koydu.
Oğlum bir çayımızı içmedi, işimiz var
Allah kabul etsin.
Vallahi yetmedi Ramazan'a otuz
gayrı.
İşte göz diyemem ki diyordu ya bizim halanın
milyarlık aldık.
He.
kızına verdik hediye.
otuz milyarlık otoberi aldık.
Maşallah.
Hep dağıtacağım.
Dağıttık hatta.
Dağıttı canım da şimdi yine gideceğim diyor ya.
Dağıttık.
Domates yapar kuru biliyor Ramazan amca, bir Fransa'da böyle dedim, hiç
Hmm, ne yapacaksın? Yine alacaksın. Yine yoklamaya gelen oldu mu yine alacaksın, yine dağıtacaksın.
Alır ya, o iş kolay ya.
hoşuma gitmedi.
He he.
Şimdi ne olacaksın?
Şimdi
Adamlar geldiler mi?
Hem de
bura hemen tava geliyor ya.
Sayanı sayılacak.
He vallahi kurumuş.
yüz yetmiş kişi.
hem de damağından kalkar.
He, çok gelmişler.
Kuru kuru
He, çok
Sayan
diyorsun.
He hiç yok.
Bir de dibine şu e, bilmiyorum, üre gübre varsa üre gübre.
sayılacak.
Aksın aldığın hangisi?
Benim beyaz.
çok namazı vardı, çok.
Domatesin diyor dibine öyle küpre koyulur hani Ramazan amca.
Pancar küpresi ya.
Ben, ben şimdi bin dört yüz liraya aldım bunu yer vallahi.
He.
Bizde bin altı yüz dedi bize de.
Tol karış.
He baksın.
Üreyle ikisini karıştıracaksın, iyi oluyor. Hem üre boyu
Tuzuna.
Şöyle az az yatırkana var ya, az az dibine koyuver.
kaldırıyor.
Pancar küpresi koydum mu? Geçen misillere attım ya.
Yorur var ya.
Pancar gübresi.
Ayşe'nin onu var ya.
Şeyde şiitlikçe
Ama bunun kendi pancar vardı, bir hoşuma gitti.
al alaydın.
Ama alamadım.
Nerede?
Senin geçen sene burada.
Geçen sene, geçen sene.
Kırmızı pancar mı?
He.
Lan keşke alaydı.
Kırmızı mıydı o? Pancarın kendini gördüm de.
Kırmızı, ak pancar, şu şemi
Keşke alsaydım.
Geçen Ayşe abla var ya, şey Ayşe abla geçen şey Hacı nene var ya, e, Hacı Ana'nın karısı.
inli. He.
Şeyi sarmış.
Ama onu püründen sarmış.
Pancar püründe.
Pancar püründen yaprak gibi sarmış.
Yaprak.
Ama bir iyi olmuş.
Bu bir
İşte mi?
O sarılır.
gida.
Pancarın
He.
İyi olur, iyi olur.
öğreye tatlı olur. Ispanaktan tatlı olur.
İçine malzemelerini de bolca yapacaksın, doğrayacaksın içine.
He.
Aynı yaprak gibi sarmış, yaprak gibi.
Domates. He.
Yaprak gibi sarmış.
He.
Bu, bu bir girişti.
Bir ekmedim bırak kapının önüne ektim.
Nasıl nasıl ne var ya?
He. Fasulye iyi.
İyi de dövmüşler, iyi mi otlayı?
Kalan bir misafirler.
Burayı nasıl temizlemişler abla ya.
He, ot niye yok?
Bura bir otudu.
Ot yok
He.
Ee,
içinde.
Aman Güllü gördün mü sen burayı?
benim boyumca otudu. Burayı nasıl temizlemişler?
Gördün mü Ramazan amca? Kimin bırak ki?
Şey, seni Çavuşoğulları.
Zübeyde'nin, Zübeyde'nin. Ötün keserlediler.
Var mı çay
Bizim bayağı patateslerin
Zübeyde kendi mi ekiyor?
Usta
içinden ot geliyor ama biliyor musun?
Yok yok, ben içmiyorum.
Sıtlardan patateslerin.
Biz içmiyoruz, biz içtik, biz çay içtik.
Basar ya bu. Biz içtik de.
Hiç sevmem.
Bu senin nasibin kaldı burada.
Otlar var hiç sevmem. Hani görünecek ev gibi kafa
Ha,
Ya güzde
karışır.
nasibin ta nerede kaldı?
sürülmemiş. Ben burayı sürdürdüm. Bizim emmoğlu sürdü, Allah razı olsun.
Yok daha bitmedi.
Bura böyle kalmış da
Ama nasıl temizlediler etmişler burayı. Bir geldik var ya ama tertemiz yapmışlar.
Burayı da yakmak.
şey babası mı ne hastaymış da ekmeyecek demişler.
İşi bitirdim gayrı, altı aylık bitti.
O da rahmetli
O da ölünce
Suyunuzu alın teyzem.
olunca.
Doldurdum, bay bay.
Hadi gidelim anne, Serhat bekliyor.
sağ ol.
Ana?
Geldi mi?
He.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ha nerede?
Yukarıda daha.
Evet.
Hadi oğlum.
Ha şu duran araba mı?
Yavrum cansızdan gitmedik mi gel?
He.
Bitti gayrı, ne yapalım sözleşmemiz.
Arabayla gelmiş.
He.
Ha işte evin birazını süpürdük, ev bak işte evin işi bir anca.
İyi iyi.
Evine gidecek sari evin işi.
Çay da içelim. Şu tahtanın biri bitti Ramazan abi.
İçiyorum hacı.
Ha.
E, bu ikinci kaldı. Yok abi gel bir çapalıyor.
Ee, burayı yumuşak. E, gitmezsen biber tarladan kaçmazsa biberi döver.
Geçmiş Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Gelin afiyet olsun.
Hadi Güllü.
Haydi.
Geçmiş buraya.
He.
Yarın Kalksak galiba.
Ramazan amca şey kokuyor, çapan çıkarsa şey.
Neyse çay içsin bari. Şeker mi?
Bir hele gelin.
Şekeri verelim ona.
Ayakkabısını ver.
Gelin bir hele güllü.
Ayağın başında çamur
Şeker
Arkadaşlar şöyle geldik.
Yani
Keselledik. Ne?
sana ben de bana diyor zannettim.
Nedir?
<laughs> Bu da terlemiş ana.
Mimişim. Anam şey terledi ne kızım? Battaniye örtüyorsan.
Anneanne, Narlıgöl'e mi gidecek?
Yo şey ceket örttüm.
Ne?
Narlıgöl'e.
Seni yalandırıyorum.
Ya. <laughs>
Anam. Cümelim.
Ama
Kızım. Buraya gelin lan.
oraya çektireceğim mi?
Lan evden bir çıkın dışarı lan.
Evleri gördüm de. Kavun kokuyor, kavun şeysi sıktı. <laughs>
Kavunlu hele kavunlu kavunlu kokuyor. İyi kokuyor ama.
Gıcık.
Kızım. Çiçeğim. Abu antennim.
Abo.
Anam nasıl da antenlerim dikiliyor.
Pasta.
Aman öksürünce hasta. Hapşırırsa hasta.
Anneanne.
Ana. Anam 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 anam.
E kuzum.
Bu gizli gizli senden Narlıgöl'e kaçacakmış.
O.
He.
Ben onu ezerim ezer ezer ezer.
Abo.
Ha.
<laughs> Sen bakışına bak hele.
Ana şimdi alakonu götürsün.
Gidelim mi? Aman.
Kuzum. Ke.
Tavuk sersi. <laughs>
Daha sesini. Neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle bir video olsun.
Hadi bay bay de.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Anneanne, anneanne gidiyor.
Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın.
Hira.
Allah'a emanet olun.
Niye?
Hira.
Niye?
Necla Hira.
Hepinize sevgiler, saygılar olsun.
Beni çekiyorsun.
Hadi bay bay yap kızım. Hadi bay bay yap.
Hadi kızım.
Necla Hira. Hadi bay bay yapın.
Bay bay.
Bay bay yap.
Hadi kızım sen de et.
Hadi.
Bay bay. Hadi. Et.
Hayatta bile gidemem.
<laughs> Hadi bay bay.
Et. Hadi.
Gidemem kardeş.
Ver kız babasına gidecek mi?
Serhan.
Kaçıyor anam. Babayı bilmiyor baban.
Anam bu gideceğimiş.
Hayır hayır.
Al bakayım, çağır bakayım gelecek mi?
Gelmiyor o, gel kız gel. Gel gel. Gel.
Hadi.
Gel. Gel. Gel kız.
O şeyi gördü. <laughs>
Gel. Gel.
Hadi.
Hadi kızım. Ha, bak geliyor bak. Hadi git.
Gel.
Gel.
Gel kızım. Gel. Gel.
Ha, gidiyor bak.
Hayatta bile gidemem.
Anam. Gittin mi kızım sen babaya?
Ama bu gideceğimiş.
İndirim arasıdır.
Kim? Yalandırıyorum. Kızdırıyor seni.
Ha şuradan.